Şeriat, adaletin temeli, mazlumun hakkı, zulmün sonudur. Habil'in galibiyeti, haramın mağlubiyetidir. Muhterem Müslümanlar, lügat kitaplarında, ansiklopedilerde şeriatın tarifi, Kur'an ve sünnetten çıkartılmış din hükümlerinin tamamına verilen isimdir. Şeriat, din ile özdeştir. Kıymetli Müslümanlar, şeriattan korkanlar, İslam'dan korkanlar, bakın mutlaka bir şeye köledirler. Ya paraya köledirler, ya kasaya köledirler, ya masaya köledirler, ya alkole köledirler. Yani Allah'ın yasakladığı bir harama köledirler. Muhterem Müslümanlar, şeriata karşı olan, şeriatı istemeyen